Herkese merhaba. Bugün sizinle arkadaşlar şiir bilgisiyle ilgili çıkmış soru örneklerine bakacağız. Özellikle 2017 ile 2020 yılları arasında çıkmış şiir bilgisi örneklerine bakmaya çalışacağım. Yani daha da geçmişe gidebilirdik ama biz yeni sınav sistemi özellikle YKS üzerinden yoğunlaşmaya çalışıyoruz. Gerçi 2017'deki sorularımız LYS eski soru mantığıyla ama yani sorunun özelliği açısından bir farklılık olduğunu düşünmüyoruz. Ama 2018, 19 ve 2020 soruları tamamıyla yeni sisteme özgü, yani YKS ile ilişkilidir. Hemen birinci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuz diyor ki bu dörtlükle ilgili hangisi söylenemez arkadaşlar? Bakıyoruz, diyor ki 11'li hece ölçüsü yazılmış mı? Hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 arkadaşlar. İlk dize 11. Bir tane daha söyleyebiliriz. Diğerine de baktığınız zaman büyük ihtimalle o da 11'li olacak. O zaman 11'li hece ölçüsüyle yazılmış. Didaktik bir anlatıma yer vermiş mi? Bir bakalım. Kulak verdim dört bir yanı dinledim. Arkam sıra gıybet eden çok imiş. Çok yaşayıp mihnet ile ölmeden az yaşayıp devran sürmek ye imiş. Sanki ahlaki bir ders verme üzerine kurulmuş. Ahlaki ders verdiği için öğreticilik kısmı olduğu için öğretici yani didaktik diyebiliriz. Kafiye şemasına bakalım. A, B, yine C diyelim, farklı bir tane oldu ve bu da B oldu. O zaman bakın özellikle 2 ve 4 kafiyeli ama 1 ve 3 serbest. Evet, X, A, X, A yapmış, doğru kabul ediyoruz. Güzelleme türünde midir? Hayır, az önce öğreticilik aslında ön plana çıktığı için sevgilinin güzelliği veya sevgi, aşk gibi konuları işlemesi mümkün değil. Onun için güzelleme türünde olması biraz zor arkadaşlar. Onun için yanlışımız D şıkkı. Kişisel deneyimler anlatılmış mı? Evet, zaten tecrübelerle oluştuğu için, ahlaki dersler verdiği için bizim için kişisel deneyimlerle anlatıldığını söyleyebiliriz.
2017'de çıkmış yine farklı bir soru örneğimiz arkadaşlar. Yine hangisi söylenemez üzerine kurulmuş. Bakalım, bir kere diyor ki bir semaiden alınmış. Semai denildiği zaman aklınıza ne gelecek arkadaşlar? 8'li hece ölçüsü gelecek. Bu bir. İkincisi daha çok güzelleme tarzında, yani sevgilinin güzelliğine dair ya da sevgilinin tasvirine dair, aşka dair bir şiir olduğunu aklınıza getireceksiniz. Pencereden bakan dilber, güzelliğin bildirirsin. Dikkat edin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 8 hece ölçüsü sevgiliye dair bir ifade. O zaman semaiden alındığını söylememiz çok doğru. Ak göğsünle lale sümbül ağlayanı güldürsün. Arkadaşlar ağlamak ve güldürmek karşıtlıklardan yararlanmış mıdır? Evet. Peki şiirde sevgiliye duyulan bir özlem var mı? Pencereden bakan dilber güzelliğin bildirirsin. Ak göğsünde lale sümbül ağlayanı güldürsün. Burada bir özlem yok. Sevgiliye duyduğu aşkı dile getiriyor. Gerdan açık benlerin çok, güzellikte menendin yok. Kaşların yay, kirpiğin ok, vurduğunu öldürsün. Arkadaşlar sevgilinin güzelliğinden bahsediyor. Özlem kesinlikle yoktur arkadaşlar. Peki 8 hece ölçüsüyle az önce dedik mi? Evet, zaten semaiden alındığına göre kesinlikle 8'de olması lazım. Söz sanatı, dikkat edin. Yayı, yani kaşları yaya benzetmiş. Kirpiği oka benzetmiş. Teşbih var. O zaman söz sanatına da başvurduğunu söylememiz lazım. Cevabımız Cizre olmuş oluyor. Geldik 2017'ye ait bir soru örneğine daha arkadaşlar. Bu beyitteki uyak türü hangisiyle aynıdır arkadaşlar? Bakıyorum. Da da oldu gönül, üstü bağ oldu gönül. Arkadaşlar bir kere oldu gönüller aynı yazılmış, anlamları da aynıysa bu bizim için redif. Peki da ile bağ kök müdür? Evet, kök olduğuna göre artık redif yok, ek yok. O zaman kaç ses benzerliği varsa bizim için kafiye iki ses benzerliği olduğu için biz tam kafiye olduğunu söyleyebiliriz. O zaman biz uyak türü olarak tam kafiye arayacağız arkadaşlar. Uyumak, yumak. Yumak kök mü? Evet. O zaman redif yok. Birbirinin içinde mi? Evet. O zaman buna ne diyoruz? Tunç uyak diyoruz. Çamlar ve akşamlar. Lar çokluk eki olduğu için redif. Çam ve akşam arasında dikkat edin. İki ses benzerliği var mı? Evet. O zaman ne oldu bu? Tam kafiye oldu. Zaten bizden tam kafiye istemiyor mu? Evet, cevabımız Bursa. Peki hemen hızlıca diğerlerine de bakalım arkadaşlar. Yollar, yollar aynı yazılmış mı? Evet. Anlamsal ve kelime benzerliği olduğu için redif. Kıvrılan ve yılan. Yılan kök olduğu için zaten redif olamaz. O zaman kaç ses benzerliği varsa bizim için kafiye 4 ses benzerliği olduğu için arkadaşlar zengin kafiye olduğunu söyleyememiz gerekiyor. Sene zaten kök. Arkadaşlar 3 ses benzerliği olduğu için bizim için yine zengin kafiye.
Derbeder kök olduğu için arkadaşlar burada 3 tane yine ses benzerliği olduğu için bizim için yine zengin kafiye olduğunu söylememiz lazım. Bu arada A şıkkındakine de zengin kafiye diyebilirsiniz. Çünkü her tunç kafiye aynı zamanda zengin kafiyedir arkadaşlar. 2018'e ait bir soru arkadaşlar. Bu dörtlükle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Bülbülün aşkıdır dalda öttü, çobanın sütedir koyun güttü, toprağın Habil'i kabul etti, şüphesiz yüzünün yumuşaklığından. Şimdi bir kere telmih sanatı var. Çünkü Habil ile Kabil olayından bahsediyor arkadaşlar. İlk kardeş katlinden bahsediyor. Hatırlattı bize o olayı. Onun için telmih sanatından bahsedilmiş. Sarmal kafiye veya sarma kafiye neydi? A, B, B, A. Yani 1 ile 4, 2 ile 3 arasında bir kafiyeleniş olması lazım. Ama baktığımız zaman A, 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 B. Burada düz kafiye var. O zaman sarmal kafiye kesinlikle yanlış. Peki redif var mı arkadaşlar? Öt, dü, güt, dü ve et, di. Arkadaşlar şu sıfat fiil, şu da arkadaşlar belirtme halekidir. Ondan dolayı buradaki T harfimiz yarım kafiye, şu ifadelerimiz ise redif. Yani şuralar redif arkadaşlar. T harfi yarım kafiyedir. Hem redife yer verilmiş hem de yarım kafiye kullanılmış mı? Evet. Peki 11'li midir? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet, o da doğru. Devam edelim arkadaşlar. 2018'de çıkmış bir soru daha bakalım arkadaşlar. Hangisi söylenemez diyor. Bir kere hemen şiire baktığınızda şiirde ahenk unsurlarına yer verilmiş dediği zaman hem dış ahenk hem de iç ahenk unsurları gelebilir. Bir kere arkadaşlar dikkat edin. Derinde, yerinde, göreceksin, aksin. Bir kere kafiye varsa, redif varsa zaten ahenk unsurları vardır arkadaşlar. Geçtik bunu. Peki çapraz mıdır? A, B, A, B. Evet çaprazdır. Bunu da geçtik. Temasından bahsediyor. Bakalım temada ne söylüyor? Körfezde dalgın suya bir bak göreceksin. Geçmiş gecelerden biri durmakta derinde. Mehtap, iri güller ve senin en güzel yansıman aksin. Velhasıl o rüya duruyor yerli yerinde. Arkadaşlar daha çok sevgiliye duyulan bir özlemden bahsedebilir miyiz? Evet. Yaşama sevinci denilen bir ifade olabilir mi? Kesinlikle hayır. Cevabımız Cizre. Peki kişileştirme var mı? Evet. Dalgın su.
Görsel ögeler evet. Mehtap yani ay ışığı, iri güller tamamıyla görselliğe dayalı. O zaman her iki şıkkı da bir şekilde şiirimizde dahil ettiğimiz için, gördüğümüz için cevabımız Cizre arkadaşlar. Geldik 2019'daki çıkmış bir soruya arkadaşlar. Çok basit bir sorudur. Net bir şekilde 10 saniyenizi bile almadığını göreceksiniz. İş gelmez elinden gitmez kâre, aslında neslinden giymemiş hare, sandığı gömleksiz duran mekkare, bedesene gelir kaftan beğenmez. Eleştiri var mı? Var. O zaman cevabımız satiriktir arkadaşlar. 2019'da çıkmış bir şiir bilgisiyle ilgili bir örnek daha bakalım arkadaşlar. Pastoral şiirden alınmış mıdır? Hemen bakalım. Ahu gözlü dilber sana ne ettim? Sevdanın elinden tükendim, bittim. Her ne ettim ise kendime ettim. Kerem gibi her gün yandıkça tüttüm. Dertlerimi sürü eyleyip güttüm. Arkadaşlar sadece hani belki pastoral demek için sürüden belki gütmekten gibi bir ifade diyebilirsiniz ama tamamıyla şiirin genel algısına baktığınız zaman sevgiliye duyduğu o sevgi, o aşk, sevgilinin onunla ilgili hissettiklerini dile getirmiş. Kesinlikle lirik şiirdir arkadaşlar bu. Onun için pastoral şiir kesinlikle yanlış. Ahenk unsuru olarak redif kullanılmış mı? Arkadaşlar etmek, bitmek, etmek, tütmek kelimelerin kökleri, hatta gütmek. Geriye kalan t'ler dili geçmiş zamandır. M harfi de şahıs ekidir. Yani görevleri benzer olduğu için redif vardır. Düz kafiye midir? Evet. A, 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 A hepsi kendi arasında kafiyeli düzdür. Birden fazla edebi sanat var mı arkadaşlar? Bir kere ahu gözlü demeksi, ahu gözlü dilber sana ne ettim? Sevdanın elinden tükendim. Her ne ettimse kendime ettim. Kerem gibi arkadaşlar. Bir kere hem Kerem gibi derken bir şey var. Bir benzetme, teşbih var. Hem de Kerem ile Aslı hikayesini hatırlattığı için, aşk hikayesini hatırlattığı için telmih var. Aynı zamanda her gün yandıkça tüttüm demesi mübalağa sanatını da gösteriyor. Yani bayağı sanat olduğunu söyleyebiliriz. Nazım türü bakımından güzelleme midir? Evet, kesinlikle, çünkü sevgilinin güzelliğini öne çıkarmasından veya sevgiliye duyduğu aşkı dile getirmesinden dolayı güzelleme diyebiliriz. Geldik arkadaşlar 2020'ye ait bir soruya. 2020 yılında AYT'de çıkmış soruyla ilgili bakıyoruz. Hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. Birden fazla kafiye çeşidi var mıdır? Bakın. Küsmüş, düzmüş, kesmiş. Arkadaşlar şu ikisine bakalım. Mışlar redif. Küsmek ve kesmek arasında S harfi sadece olduğu için yarım mıdır? Evet. Peki devam edelim.
Çağır, ağır. Arkadaşlar zaten çağır ve ağır kendi arasında, hatta üçünü beraber de değerlendirdiğiniz zaman da farklı bir kafiye görebilirsiniz. Ama çağır ve ağır arasında dikkat edin. Baktığınız zaman birbirinin içine zaten dahil olduğu için aynı zamanda tunç kafiye var. Yani kısacası birden fazla kafiye çeşidimiz var. İçerik olarak koşmayla benzerlik gösterir mi? İçerik olarak, şekil olarak demiyor arkadaşlar. Bakalım içeriğine. Benim yarim bana küsmüş, zülfünü gerdana düzmüş. Arkadaşlar koşmanın türlerini hatırlayın. Güzelleme, taşlama, ağıt ve özellikle koçaklama vardı. Biz burada güzelleme örneği olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet. Çok net bir şekilde kabul ediyoruz. Peki 8'li hece ölçüsüyle mi yazılmış? Hemen bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 8'li hece ölçüsüyle yazılmış. Bu da doğru kabul ettiğimiz bir ifade. Peki arkadaşlar dikkat edin. Çapraz kafiye demek A, B, A, B midir? Evet. Dikkat edin. Şuraları tekrar ben sileceğim. Hani daha net görebilelim diye. Bakın. A, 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 B, A, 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 B. Düz kafiye, çapraz kafiye değil arkadaşlar. Kesinlikle cevabımız Diyarbakır. Peki irsal-ı mesel dediğimiz atasözüne yer vermiş mi? Dikkat edin. Taş düştüğü yerde ağar. Evet, yer vermiş. O zaman E şıkkını da tespit ettiğimize göre cevabımız Diyarbakır. Son bir sorumuza geldik arkadaşlar. 2020 yılında çıkmış bir şiir bilgisine dair bir soru daha. Bu dizelerle ilgili hangisi söylenemez diyor. Bir kere divan şiirinin benzetme ögelerinden yararlanmış mı? Bakalım. Zannetme ki güldür ne de lale, ateş doludur tutma yanarsın. Karşında şu gülgün gül, gülgün piyale, içmişti Fuzuli bu alevden, düşmüştü bu iksir ile Mecnun, şiirin sana anlattığı hale. Arkadaşlar bir kere divan şiirinin benzetme ögeleri dediğimiz ateş, güle benzetilmeye çalışılmış. Yine şarap kadehi, gülgün yani gül rengindeki şarap kadehi derken aslında biraz da şarabı anımsatarak bize yine benzetme ögelerini gösteriyor. Ondan dolayı divan şiirinin benzetme ögelerinden yararlandığını söyleyebiliriz. İçerik olarak epik şiir diyor. Kesinlikle içerik olarak epik şiir değildir. Güzelleme tarzında yazıldığı için bu kesinlikle lirik tarzında bir şiir olduğunu söylememiz lazım. Bir kere cevabımız Bursa. Deneyimlerin eğretileme yani istiare ile oluşturduğunu söylüyor. Bakalım. Zannetme ki güldür ne de lale, ateş doludur. Arkadaşlar ateşten kasıt şarap. Şarabın kırmızılığını ateşe benzetmiş. Ne yapmış? Şarabı söylememiş, ateşi söylemiş. Ondan dolayı istiare örneğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Ahenk sağlamak amacıyla iç kafiyeye başvurmuş. Bakalım arkadaşlar, dikkat edin. Güldür iç kafiyede, yani mısranın da ortalarında kafiye olmasına dair ya da redif olmasına dairdir. Tutma yanarsın karşında şu gülgün piyale, içmişti Fuzuli bu alevden düşmüştü, içmişti, düşmüştü ifadeleri bizim için yine iç kafiye olduğunun göstergesi arkadaşlar. Telmih var mı? Evet. Mecnun'dan bahsetmiş. Leyla ile Mecnun mesnevisini hatırlattığı için telmih sanatında da bize yer verdiğini söyleyelim. Yani telmih aracılığıyla kurmaca ve gerçek kişiliklere yer verildiğini söyleyebiliriz. Gerçek kişilik bizim için Fuzuli, kurmaca kişilik de bizim için Mecnun diyebiliriz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.